Ya eyyühellezîne âmenû lâ te'kulur ribâ ad'âfen mudâafe vettekullah leallekum tuflihûn. Ey iman edenler! Satıp aldığınız veya istikraz yaptığınız zaman parayı yeniden istirdat ederken, geriye alırken üzerine bir şey zammetmek suretiyle faiz irtikap etmeyin ve yemeyin. Verdiğiniz gibi alın. Alışverişi doğru yapın. Kimseye haksızlıkta bulunmayın. Ta felah bulasınız. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. Riba yiyenler, şeytanın çarptığı insanlar gibi kalkarlar. Dünyada sarhoş, dünyada meyhur, rahatın verdiği rehavet içinde iki büklüm, hayatlarından nefret ediyor, zevksiz bir hayat içinde yaşarlar. Günlerinin geçmesi için çeşitli eğlencelere, çeşitli yollara tevessül ederler. Yumuşak döşekler üzerinde, tatlı ve yumuşak yorganlar altında, dudaklarında sigaralar, önlerinde kahveler, hayatın geçmesi için lazım gelen her şeyi yaparlar. Nefret ederler hayattan. Rahat bir rehavet hasıl etmiş, rehavet hayata karşı bir bıkkınlık hasıl etmiştir. Bağışlayın, sarhoş gibi yaşarlar. Nasıl yaşarlarsa öyle dirilirler. Orada da şeytan çarpmış gibi sarhoş, meyhur, kendilerinden geçmiş gibi kalkar, öyle haşrolurlar. Fermanı Kur'an, her şeyi parada görenlerin encam ve akıbeti, tefeciliği iş ve dert haline getirenlerin akıbeti. Ve yine Kur'an ferman ediyor. Ya eyyühellezîne âmenû ittekullâhe ve zerû mâ bakiye mine'r-ribâ in kuntum mu'minîn. Ey iman edenler! Yanlışlıkla riba yoluna, tefecilik yoluna girmiş iseniz şayet, şu andan itibaren vazgeçin ve teraküm eden şeyi de almayın. Alırsanız yemeyin, alırsanız hayra vermeyin, terk edin. İn kuntum mu'minin, mümin iseniz. Allah'a inanıyor iseniz Allah'ın prensiplerine karşı saygılı olun. Dünyevi ve uhrevi saadet istiyorsanız Allah'ın prensiplerine sadık olun. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Eğer bunu yapmazsanız, şu münkeratı terk etmezseniz Allah'a karşı buyurun ilanı harp edin. Allah yasak ediyor. Siz inat edip o yanlış yolda gidiyorsunuz. İnhiraf içinde devam ediyorsunuz. Bu davranışınız Allah'a karşı bir ilanı harp demektir. Baş kaldırıyorsunuz Rabbinize karşı. Ve Allah Resulü bu mevzuyla alakalı en küçük teferruata kadar işi teşmil sadedinde şöyle buyurur.
Allahu akiler riba ve mukilehu ve katibehu ve şahideyhi. Bir rivayette hum sevaun ev kema kal buyurur. Allah riba yiyene lanet etti veya lanet etsin. Allah riba muamelesine vekil olana da lanet etsin. Allah bu muameleyi yazan katibe, kalem tutan ele o elin sahibine de lanet etsin. Allah bu mevzuda şehadet edene de lanet etsin. Ve bütün bunların hepsi bir cürmün irtikabında müsavidir buyuruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle tahşidat yapıyor, öylesine bu gayri ahlaki davranışın önüne geçiyor ki, zira bunun önüne bu şekilde tahşidatla geçilmezse, beşerin başına açılacak gailelerin önüne geçmeye imkan yoktur.